Antalya'dan herkese mutlu akşamlar değerli izleyenler. Kamp Günlüğü programıyla karşınızdayız. Hemen akışımıza bakalım. İlk olarak Marcelo Guedes'in basın toplantısını ekranlara getireceğiz. Daha sonrasında Başkanımız Fikret Orman ve beraberindeki yöneticiler Beşiktaş'ın akşam antrenmanını ziyaret ettiler. Aynı zamanda bu antrenmandan da detay görüntüler bu V T R'miz içerisinde olacak. Siyah beyazların yeni transferi Hırvat futbolcu Matej Mitrovic siyah beyazların Antalya kampındaki ilk çalışmasına katıldı. Özel görüntüler Kamp Günlüğü programında olacak. Beşiktaş'ın akşam çalışmasının son bölümünde bir şut antrenmanı vardı. Burada çok güzel goller, aynı zamanda güzel de kurtarışlar vardı. Bunları derlediğimiz bir V T R'miz var. Bu ekranlara gelecek diyelim. Başkanımız Fikret Orman ve Genel Sekreterimiz Ahmet Ürkmezgil Akdeniz Beşiktaşlar Derneği'nin düzenlemiş olduğu kahvaltı organizasyonuna katıldılar. Buradan özel görüntüleri göreceğiz. Futbolcularımızın sosyal medya hesaplarından paylaşmış oldukları görüntüler, onlarla alakalı bir V T R'miz var. Son olarak Fabricio ile yaptığımız özel röportaj ekranlara gelecek diyelim. Ama ilk olarak Marcelo'nun basın toplantısına gidelim ve kamp günlüğü başlasın.
Correr do jeito que nós esperamos, no final vai sair tudo bem. Entendeu?
Dediğiniz gibi ikinci yarı çok zor olacak. E, ligde güç dengeleri birbirine çok eşit, çok yakın. Biz takım olarak iyi bir takımız. Takım bütünlüğümüz de var. Biraz enerji depolamaya geldik buraya. Biraz antrenman yapmaya geldik ikinci yarıya daha iyi başlamak için.
Temos que fazer o nosso papel e quem jogar vai ter que fazer o melhor, entendeu?
Hocamızın ve teknik ekibin bana olan güveninden dolayı çok mutluyum. Geldiğim günden beri iyi çalıştığıma inanıyorum. Ve aynı şekilde alçak gönüllülükle çalışmaya devam edeceğim bundan sonra da. E, kar- karar merci hocamızdır. Yani biz sadece günlük işimizi yaparız ama seçim hocamızdır. Bugün oynarız, yarın oynamayız. Bunlar çok önemli değil. Önemli olan takım bütünlüğümüz.
É um sonho, é, um, é uma meta que eu estou buscando e, e, e que eu acredito que nada é impossível, né?
Milli takım her zaman hayalimdi. Hala hayalim olmaya devam ediyor. Ama bak baktığınızda oynayan oyunculara tabii ki milli takımda oynamak zor. Ben de bugün büyük bir takımda oynuyorum Beşiktaş'ta. Avrupa'da oynuyoruz. Türkiye Ligi zor, zorlu bir lig. Bunların hepsini topladığınız zaman hiçbir zaman imkansız değil benim için.
Total capacidade de conseguir buscar o título nesse ano novamente. É claro que pode ser um pouco da qualidade diferente, mas o importante é, é em busca do título, né?
Takım çok değişti. Bu kadar değişimden sonra aynı seviyeyi yakalamak tabii ki kolay değil. Ama bugün baktığımızda takım olarak yavaş yavaş üstüne koyan bir takımız ve kesinlikle şampiyon olmaya geç, yetecek güce sahibiz.
Nós temos um grupo, né, muito forte e, e Claro, um jogador com certeza de qualidade que vai dar mais, mais uma qualidade pra gente aqui no grupo.
Kendisini tanımıyorum. Ben de sosyal medyadan takip ettiğim kadarıyla biliyorum. Ee, kaliteli bir oyuncudur umarım ve takımımıza yardımcı olur.
É difícil você falar que, que, é, que é uma posição errada ou é ruim. Ele fez bons jogos também de, de zagueiro, né?
İyi maçlar oynadık ilk yarıda. yirmi beşe yakın maç oynadık Tosic'le beraber. Hocamızın tercihiydi bu. Ee, çok az maç kaybettik gördüğünüz gibi. Demek ki hocamız doğru bir tercih yapmış burada.
A intenção é olhar pra frente e, e agora é pensar no, na, na Europa League e na, na, e na, no campeonato na, na turco, né?
Futbolda bazen böyle şeyler oluyor. Sahaya giriyorsunuz. Aslında çok da kon- konsantreydik o gün. Bütün takım olarak inanmıştık ama sahada işler istediğiniz gibi gitmiyor. Dış faktörler de bazen maça etki ediyor. Ee, ama sonuç olarak bugün bunları konuşmanın bence bir faydası yok. Artık UEFA Ligi'ne bakacağız. Ve UEFA Ligi'nde devam etmeye çalışacağız.
E a intenção é, é a gente melhorar pra gente buscar os nossos, nossos objetivos no, agora no, no próximo, no próximo começo de ano, né?
Oyuncunun rahat olması için bütün şartlar mevcut. Aralarda antrenmanlardan ve toplantılardan, yemeklerden kalan aralarda ailemizle vakit geçiriyoruz. Gayet güzel oluyor. Ama tabii ki idmanlar aynı temposuyla devam ediyor. Mükemmeli arıyoruz idmanlarda. Eksiklerimiz var, onun farkındayız. Bunları gidermeye çalışıyoruz.
É importante, eu acho que é importante.
Siz de ailenizle gelseydiniz keşke, daha da güzel bir ortam olurdu.
<laughs> Saber quais são os seus, seus erros e também tentar melhorar isso também, entendeu?
Şimdi oynadığınız takımların kalitesini de unutmamak lazım. Zor takımlara karşı oynadık. Ee, dediğiniz gibi arka arkaya goller yedik ama gollerden sonra tepki verdiğimiz, iyi tepki verdiğimiz maçlar da oldu. Bazen mağlup da olacaksınız. Mağlubiyetlerden de bir şeyler çıkarmayı bileceksiniz bazen çünkü skor bazı şeyleri gizleyebiliyor. Biz de bunları öğrenerek devam ediyoruz.
Nesses intervalos aí, pra, pra que quando ele me colocar ali, ele tá, tá preparado, né? Entendeu?
Gol atmayı seviyorum. Attığım gollerle takıma yardımcı olabiliyorsam ne mutlu bana. Farklı pozisyonlarda oynamam hocamızın bana olan güvenini gösteriyor. Ben de onu mahcup etmemek için elimden geleni yapıyorum.
Um currículo muito bom, então ele sabe realmente o que fazer pro, pro time ser, né, brigar pelo título, né?
Fenerbahçe üstüne koyan bir takım. Ee, hoca da motive, motive edici bir hoca. Özellikle derbilerde çok iyidir. Zaten yaşı ve tecrübesi ortada. Fenerbahçe ligin sonuna kadar yarış içinde olacaktır.
Marcelo'nun basın toplantısından sonra Başkanımız Fikret Orman'ın antrenmanı ziyaret ettiği görüntüleri ekranlara getirelim değerli izleyenler. Aynı zamanda antrenmandan detayları da bu V T R içerisinde bulabileceksiniz.
Beşiktaş'ın Antalya kampı tüm hızıyla devam ediyor. Siyah beyazlıların yağmur altında gerçekleştirdiği antrenmanı Beşiktaş Kulübü Başkanı Fikret Orman, Beşiktaş Kulübü Genel Sekreteri Ahmet Ürkmezgil, Futbol Altyapı Yapılanma ve Scouting'den sorumlu yönetici ve Yönetim Kurulu Sözcüsü Metin Albayrak da takip etti. Şöyle bir antrenmanın ilk bölümüne baktığımızda Veli Kavlak'la Tolgay Arslan'ın paslaştığını görüyoruz.
Here we go.
Paslaşmaya kendisini iyice kaptıran Tolgay, hunilerden birini devirince duruma antrenör Tamer Tuna müdahale etti. Paslaşmaya son noktayı Veli Kavlak koydu ve topu minyatür kale ağlarına gönderdi. Daha sonra kameralarımıza Quaresma ile Talisca'nın üst direği vurma yarışması takıldı. Kabul edelim ki zor bir denemeydi ve kazanan çıkmadı. İki kafadar daha sonra havadan paslaştılar ve daha sonra topu karşıdakinin koruduğu minyatür kaleye sokmaya çalıştılar. Ve ilk gol Ricardo Quaresma'dan geldi.
Quaresma ve Talisca daha sonra hunileri devirmemeye dikkat ederek pas çalışması gerçekleştirdiler. Fabricio Ramirez de antrenmanın en hırslı isimlerinden biri oldu. Takım antrenmanın son bölümünde orta sahada toplandı. Antrenman sırasında canlı yayına bağlanmaya hazırlanan futbol alt takımı muhabiri Mert Közoğlu'na Erdal Cömert'in bir sürprizi vardı.
Şöyle bir zıplayayım be.
Yok abi, aman abi.
Şöyle bir zıplayayım be.
Yok abi, aman abi.
Saat on dokuz sıfır üç kaçırmayın çabuk.
Giriyoruz abi, kırk saniyemiz var.
Siyah beyazların antrenmanı bu güzel görüntüler eşliğinde sonlandı.
Şöyle bir zıplayayım be.
Yok abi, aman abi.
Şöyle bir zıplayayım be.
Yok abi, aman abi.
Saat on dokuz sıfır üç kaçırmayın çabuk.
Giriyoruz abi, kırk saniyemiz var. Beşiktaş'ın yeni transferi Hırvat futbolcu Matej Mitrovic ilk antrenmanına çıktı. Bu da, bu antrenmandan detay görüntüler, özel anlar Beşiktaş Televizyonu'nda şimdi Kamp Günü programında.
Matej Mitrovic akşam saatlerinde İstanbul'a geldi. Hırvat futbolcuyu İstanbul'a getiren uçak Atatürk Havalimanı'na iniş yaptı. Mitrovic'i havalimanında çok sayıda basın mensubu karşıladı. Başarılı oyuncu Atatürk Havalimanı'ndan özel araçla ayrıldı. Hırvatistan'dan Türkiye'ye gelen Mitrovic sabah saatlerinde sağlık kontrolünden geçti. Testleri sorunsuz tamamlanan oyuncu Antalya kampına katıldı. İdari sorumlu Erdinç Gültekin ve Futbol A takımı medya sorumlusu Selim Şakarcan'la birlikte özel araçla takımın kamp yaptığı otele gelen Mitrovic'i Futbol A takımı İdari Direktörü Ali Naibi, İdari Menajer ve Tercüman Halil Yazıcıoğlu ile birlikte kulüp personeli karşıladı. Matej Mitrovic daha sonra takımla birlikte ilk antrenmanına çıktı. Hırvat futbolcu önce takım arkadaşlarıyla tanıştı, ardından da çalışmaya koyuldu. Matej Mitrovic'in Antalya kampında gerçekleştirdiği ilk antrenman Beşiktaş T V kameralarına işte böyle yansıdı.
Siyah beyazların akşam antrenmanının sonlarına doğru bir şut çalışması gerçekleşti. Gerçekten çok güzel goller ve kurtarışların olduğu özel bir V T R derledik sizler için.
Beşiktaş Başkanı Fikret Orman ve Genel Sekreterimiz Ahmet Ürkmezgil, Akdeniz Beşiktaşlar Derneği'nin düzenlemiş olduğu kahvaltıya katıldılar. Buradan özel görüntüler var. Aynı zamanda özel de röportaj gerçekleştirdik bu iki isimle. Şimdi onları izleyelim.
Başkan Fikret Orman Antalya'da Beşiktaşlılarla bir araya geldi. Fikret Orman, Akdeniz Beşiktaşlılar Derneği'nin organize ettiği kahvaltıda Anadolu ve İstanbul'da faaliyet gösteren Beşiktaş derneklerinin başkan ve üyeleriyle buluştu. Genel Sekreter Ahmet Ürkmezgil'in de yer aldığı organizasyonda Başkan Fikret Orman, derneklerin başkan ve üyeleriyle görüş alışverişinde bulundu.
Güzel bir gün oluyor. Taraftarlarımızla, dernekteki arkadaşlarımızla, çevredeki dernekteki arkadaşlarımızla biraz hasret giderdik, sohbet ettik. Gülüyoruz, böyle güzel kızlar geliyor. Onlarla fotoğraf çektirtiyoruz. Ve hayalim, yani halimden memnunum diyelim. Transferi de işte yavaş yavaş şekillendirdikçe takım da rayına oturacak. Allah'ın izniyle iyi bir sezona başlayacağız.
Takımın kamp yaptığı oteli ziyaret ettiniz, antrenmanlara da geliyorsunuz. İkinci yarıdan umudunuz, hedeflerimiz nelerdir? Yeni transferlerimiz de gelmeye devam ediyor.
Benim tek de e, hedefim var. Bunda bu çocukları, bu Beşiktaşları e, Şerefiyle oynayıp hakkıyla kazanan bir e, takımı şampiyon olması. Başka bir şeyimiz yok. Bunları mutlu edelim. İnsanlar okullarına, evlerine, ailelerine dik durarak gidebilsinler. Bütün hedefimiz o. Ama bunda Beşiktaş'a yakışan şekilde olması için gayret gösteriyoruz.
E, tabii yani Beşiktaşları hep böyle bir arada görüyor olmak zaten mutluluk verici. Burada da gerçekten e, iyi bir organizasyon yapmışlar. Hem Akdeniz, hatta İstanbul'dan falan da gelen dernek başkanları var. E, ve kulübe e, bu kadar ilgi, bu kadar alaka, takımının peşinden Antalya'ya kadar gelen, gelmek ve bu kulüpte de yönetici olmak çok güzel bir duygu tabii ki. E, inşallah takımımızda bütün bu taraftarımızın, onlar da birer taraftarımız, onların bu sevgisine, ilgisine inşallah karşılık verecektir diye düşünüyorum.
Takımımızın kamp çalışmaları devam ediyor. Siz de ziyaret ettiğiniz antrenmanı artık ikinci devre için neler söylersiniz? Hedeflerimiz tabii ki şampiyonluk ama neler söylemek istersiniz?
Evet. E tabii yani e, şampiyonluğa da artık alıştık geçen yıldan da. Daha önce çok ucundan dönen şampiyonluklar vardı. Geçen sene bir sefer o şampiyonluğu yakalayınca artık arkasının gelmesini istiyoruz. Buna da layık bir takım bence. Her şeyiyle, e, yöneticisiyle, e, teknik direktörüyle, çalışanlarıyla, oyuncularıyla özellikle. E, takımın havası da gayet e, iyi. Bir de ilave e, nokta atışlarla e, güzel, o eksik olan yerlerin güzel bir şekilde e, yaması olmuş oldu bence. E, İnşallah o gelen arkadaşlarımız da uyum sağladığı anda zaten belli bir iki yerde bir sıkıntı yaşanıyordu. İkinci yarıya daha iyi bir Beşiktaş izleteceğiz. E, İnşallah e, şampiyonluk yoluna da emin adımlarla gideceğiz.
Beşiktaş Kulübü Başkanı Fikret Orman daha sonra Antalya Lara Kartal Yuvası'nı ziyaret etti. Futbol takımının Antalya kampı için şehirde bulunan Başkan Fikret Orman, Lara Kartal Yuvası mağazasında mağaza yetkilileri ve taraftarlarca ilgiyle karşılandı. Taraftarlar Başkan Fikret Orman'a bir takım hediyeler verdi. Daha sonra Beşiktaş Kulübü Başkanı Fikret Orman'a bir plaket takdim edildi. Başkan Fikret Orman taraftarların fotoğraf çektirme taleplerini kırmadı, onlarla sohbet etti ve bol bol imza dağıttı.
Futbolcularımızın sosyal medya hesaplarından paylaşmış oldukları eğlenceli görüntüler şimdi karşınızda.
Değerli izleyenler, kamp günlüğünde son olarak Fabricio ile yaptığımız özel röportajı ekranlara getiriyoruz. Fabri, çok teşekkür ederim ilk olarak e, röportaj teklifimizi kabul ettiğin için. Hemen ilk soruyla başlayalım. Kamp nasıl geçiyor? Aynı zamanda e, kaleci antrenörümüz Mırmiş'le çalışmak sana neler katıyor, oradan başlayalım.
Enseñar muchas cosas y, y aprender a mejorar como, como portero y, y es de agradecer, ¿no?
Ufak bir sezon öncesi, ikinci devre öncesi hazırlık kampı geçiriyoruz.
Que nos pueda hacer, hacer crecer y elevar nuestro nivel.
Keyfini çıkarmaya çalışıyorum. Marian Mrmić de her gün bize daha iyi kaleci olmamız için yardım ediyor. Bir şeyler öğretmeye çalışıyor. Biz de bir şeyler, ondan bir şeyler kapmaya çalışıyoruz.
Peki kendisinin ilk yarıdaki performansını değerlendirebilir mi? Nasıl buluyor ilk yarı performansını?
Y cada entrenamiento y cada, cada oportunidad que tenga de jugar, pues intento disfrutar y, y hacerlo lo mejor posible.
Keyfini çıkarıyorum. Kendimden memnunum. Antrenmanların keyfini çıkarıyorum. Her gün bir şeyler üstüme katmaya çalışıyorum. Oynadığım zaman da, eğer oynayabiliyorsam oynadığım zaman da tabii ki oynamanın verdiği heyecanla ve mutlulukla o maçta da en iyi performansımı ortaya koymaya çalışıyorum.
Öz eleştiri anlamında ilk yarıda neleri eksik yaptı, keşke daha iyi yapsaydım dediği şeyler neler?
Bueno, Siempre tiene que
Her zaman eksik var, her zaman bir şeyler eksik. Ee, zaten bunun için çalışıyorum ve daha iyi olmaya gayret gösteriyorum.
Yavaş yavaş kendi performansından takım performansına geçelim. Ee, ilk yarıda liderin bir puan gerisindeyiz. İyi bir performansımız var. O ilk yarı performansını nasıl değerlendirir takım?
En una buena dinámica, tenemos que seguir trabajando fuerte para poder conseguir nuestro objetivo y esperemos que, que en la segunda vuelta pues podamos, podamos quedar primero, acabar la segunda vuelta como primero y hacer una, una buena Copa de la UEFA.
İyi gittiğini düşünüyorum ilk yarı. İşler bizim için iyi gitti. Bir tek Kasımpaşa maçında bildiğiniz gibi bir mağlubiyet yaşadık. Onun dışında gayet iyiydik. Şampiyonlar Ligi'nde de iyi bir grup süreci oldu. Son maçta her şey tersine döndü ama onun dışında son maç hariç iyi olduğumuza inanıyorum. E, ikinci yarıda aynı şekilde devam edip ligi birinci bitirmek, lider bitirmek istiyoruz.
Şampiyonlar Ligi'nden bahsetti. Gerçekten e, güzel bir tecrübe yaşadı takımla birlikte ama bahsettiği gibi son maçta bir hayal kırıklığı geldi. Tabii ki gündeme de onun gözyaşları geldi. Daha sonrasında İstanbul'da bir karşılama vardı. Bu anlarda neler yaşadı? O duygularını alabilir miyiz?
Solo puedo dar las gracias a la afición por el cariño y todo el ánimo que nos dan a mí y a mis compañeros en, en cada partido, ¿no?
Grup maçlarında gerçekten iyi mücadele ettik. Son maçtaki sonuçla beraber elem, elenmeyi kesinlikle hak etmedik. Taraftar kötü günümüzde bize sahip çıktı.
La verdad es que es de agradecer que quitarse el sombrero con ellos.
Ben hem kendi adıma hem, hem de takım arkadaşlarım adına, adına bir kere daha teşekkür ederim. Yani diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Tek kelimeyle mükemmel, mükemmeller, şapka çıkarılacak bir harekette bulundular o gün.
Kaptan Tolga Zengin'le bir rekabet içerisindeler. Ee, birbirlerine hem saha içinde hem saha dışında destek olduklarını da biliyoruz. Bu rekabet hakkında neler söyler?
Bien, genial, me llevo, me llevo muy bien con Tolga y, y tengo que darle las gracias por, por ser conmigo desde el primer momento muy cercano, intentó hablar conmigo, eh, cualquier cosa, me da consejos y, y eso es de agradecer, ¿no?
Tolga ile çok iyi anlaşıyoruz. İlk günden itibaren bana çok sıcak davrandı. Ee, Her zaman bana ilgi gösterdi. Ona bir kere daha teşekkür etmek istiyorum bu yönden. Gerçekten çok iyi bir insan. Ee, Kaleci olarak da çok çok iyi, çok yetenekli, farklı özellikleri olan bir kaleci.
Eh, eso es de que tiene muy buen corazón y, y tengo que darle las gracias.
Ee, Her antrenmanda onunla beraber çalışırken ondan bir şeyler öğreniyorum.
Y como portero, muy buen portero y, y cada entrenamiento para mí es
Takım yoluna artık UEFA Avrupa Ligi'nde devam ediyor. Ee, bu Avrupa Kupası'nda ne gibi hedefler var? Kendisi hedefler hakkında neler söylemek ister?
por el Villarreal, Club Español, Bilbao, Celta, ahí también andaba el Inter que lo eliminaron, que, que es difícil, ¿no?
UEFA hoş bir kupa, güzel bir kupa. Ee, büyük takımlar var. Manchester United gibi, İspanya'dan iyi takımlar var.
Y eliminan a un Inter de Milán.
Villarreal olsun, Bilbao olsun, Celta Vigo olsun.
Bueno, creo que es una competición bonita y, y debemos pelearla y, y disfrutarla y intentar llegar lo más lejos posible.
Inter vardı, Inter Milan kupa dışında kaldı. Bu da kupanın zorluğunu gösteriyor. Biz de bu kupada ilerlemek istiyoruz.
Şimdi taraftarlarımızdan sorular geldi. Mehmet Köse adlı e, taraftarımız, Beşiktaş taraftarı onu kısa sürede sevdi. Onun ve onun hem Beşiktaş'a hem de taraftara alışması ne kadar sürdü diye bir soru sormuş.
Yo nunca había Había vivido algo igual, ¿no?
Alışma sürecim çok kısa sürdü. E, taraftarım tabii ki oynamanız gerekiyor o alışma sürecini atlatmanız için.
Eso de poder o no poder <laughs> comunicarte con los compañeros es, es difícil, porque es difícil y bonito, porque animan mucho y, y hacen mucho ruido y eso es, eso es muy bonito.
Aynı zamanda taraftarı hissetmek için de sahada oynuyor olmanız lazım. Taraftarımız gerçekten mükemmel. Kolay kolay bir futbolcunun yaşayamayacağı hisleri yaşatıyorlar.
Y con el equipo, pues los compañeros me, me han hecho el día a día muy fácil, ¿no?
E, stadı doldurup her zaman takımı destekliyorlar.
Creo que se han portado conmigo genial y, y bueno, yo cada día intento aprender un poquito más el turco y, y mejorar el inglés.
Maç esnasında susmadan devam ediyorlar. Takım arkadaşlarımla da günlük iletişimim çok iyi. E, ufak ufak biraz Türkçe öğreniyorum, biraz İngilizce öğreniyorum.
Creo que eso también pues ayuda, ¿no?
Her şey yolunda gidiyor.
Cihat Çelikdemir'in sorusu ise şu, e, onun örnek aldığı kaleci kimdir? Yani idolü kimdir? Bir de dünyada şu anda ona göre en iyi kaleci hangisi?
Y como, como ídolo, como referencia, siempre tuve a Peter Schmeichel.
İdol olarak baktığım zaman e, her zaman aklıma Peter, Peter Schmeichel geliyor.
Me gustó mucho desde pequeñito.
E, ufakken dedem kafama sokmuştu.
Mi abuelo también me hablaba mucho y bueno, yo creo que por eso, ¿no?
O, o her, her zaman kafamın bir kenarında kaldı.
Porque era un mejor portero y, y porque mi abuelo me lo metió en la cabeza.
Bugün de baktığımız zaman en komple, yani en kompleks, en en bütün kaleci, en iyi kaleci olarak Neuer'i söyleyebiliriz.
Y actualmente, digamos, mejor portero del mundo, creo que Neuer puede ser actualmente.
Türkçeden bahsetmişken Mehmet Emir Atmaca da şu soruyu sormuş son olarak. Türkçe öğreniyor mu? Öğrendiği kelimeleri bizler için söyleyebilir mi demiş.
Merhaba, nasılsın? Günaydın, iyi akşamlar. Teşekkürler, rica ederim. Yarın antrenman, eh, top, <laughs> çok iyi. <laughs> No sé.
Ufak ufak öğreniyorum.
Değerli izleyenler, Fabricio'ya çok teşekkür ediyoruz. Bir başka programda yeni bir futbolcuyla görüşünceye dek diyelim. Hoşçakalın. Sevgili izleyenler, Kamp Günlüğü programıyla karşınızda olduk. Yarın aynı saatte görüşünceye dek hoşçakalın.